Merhaba arkadaşlar. Ben Bilal, beraber PUBG Mobile oynayacağız. Naz diyor ki
Ben bu yerden çıkınca ben korkuyorum bilir diye. Salak. Dün ben burada.
bir küfür ederim ikinize de. Şükredin oyuncular var. Yani izleyiciler var. Yoksa arkadaşlar döverdim, sıkıntı yok. Sizinle şimdi silah oyunu hangar oynayacağız. Ve ikisi de delirmiş. Bakın burada yanımda şu anda bir göt var. Evet arkadaşlar. Kuzenlerimi tanıtayım. Birincisi Naz. Çok çok cesurdur. Umut ve Onur'u, hatta özümü bile döver. Sonra adı Özüm.
Lan!
Özüm her şeyi yer. Özüm gitse beni 2 dakikada salisede yer beyler. Yani dikkatli olun. Yani bizim evde Özüm herkesi yiyebilir.
Evet.
Ve kardeşim var. Naz, bir şey demek istemiyor musunuz videoma?
Göstersene bana bir.
Görmüyor ki, sadece sesinizi duyuyor. Evet arkadaşlar, sizinle eğer birinci olursak bir el Erangel atıyorum bak. Kazanırsak bir el Erangel atıyorum. Kazanamazsam sizinle Roblox'a geçiyorum. Sonra bir tane obi yap.
Lan! Elim deprem oluyor. Yatağa gideceğim. Ben gördüm kendi sakladım.
Hocam deprem olmuyordu arkadaşlar, yalan atıyor. Yani
Lan Allah bizi çarpacak şimdi gerizekalı.
The blue team has scored for the first time.
Sus lan. Ne bağırıyorsun?
arkadaşlar ya oyun sesleri gelebilir çünkü siz olduğunuz için ondan dolayı kasıyor. Yoksa var ya çok, yoksa çok iyi telefon oğlum. iPhone 6s yani telefonum çok iyi.
Lan yürü git.
Çok iyi. Şimdi size bir soru. Özüm alır, Naz mı alır? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer doğru, eğer ondan sonra bir video daha çekeceğiz. Kazanan kişiye toplam 500 lira.
Marked a location.
Evet, doğru bildiniz. Eğer kim onu yenerse toplam 500 lira. Yanlış duymadınız. 500 lira dağıtacağım dedim. Yanlış ne oldu?
Watch out. Marked a location.
500 lira. Bilin size 500 lira. Ekstra da onunla dövüşler 200 lira ilavedir. Özüm mü kazanır, Naz mı kazanır?
Killing spree for the blue team.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Nazcığım sence kim kazanır? Sen mi kazanırsın, Özüm mü?
Naz sen ne, Özüm ne, sen ne düşünüyorsun? Sen mi alırsın, Naz mı alır?
Ne?
Arkadaşlar adam hileydi. Gördünüz.
Bak.
Hileydi. Adamlar hile işi hiç sevmiyorum bak.
Bir kez Bergama'da
Adam akıllı orospu çocuğu gibi oynuyor. Adam hile yapıyorsa
Bergama'da Enes ne yaptı biliyor musun?
onlar kesin orospu çocuğu.
Bebekken beşikte. Orta parmak çek.
Bana bak arkadaşlar.
Vallahi.
Arkadaşlar küçük yalanlar atabilir kardeşim.
Vallahi.
Ama siz inanmayın ama biz maçımızı kazanıp sizinle video.
Enes.
Yarın bugün akşam saat 7'de yeni video Özüm ve Naz'ın kavgası var. Kazanana 500 lira. Eğer bir
Arkadaşlar bu götte 500 lira yok.
<laughs> var <laughs> yemin ederim.
Bu sefer
Gösteririm sonra sana. Videodan sonra gösteririm. Vallahi dağıtacağım söz. Sadece 3 kişi. Sadece
Yürü git. Bilal gel kulağına bir şey söyleyeyim.
var. Var. Vallahi girerim iddiasına.
Girmeyeceğim. Gel kulağına bir şey söyleyeyim.
Bir oyun bitsin güzel kardeşim geleceğim. Şimdi abi de artık buralara gelmesi lazım. Arkadaşlar yani bu videolarımızın çekme sebebi yani TikTok çok yardım etmemiz ve biliyorsunuz TikTok gelişim altında. Yani birazcık TikTok'a destek olmanız lazım. Yardım edin TikTok'a. Bağış yap TikTok diye ama YouTube. Yani bir de biz para kazanmak için oynuyoruz. Yoksa keşke biz de para kazanabilseydik diye diyen insanları duyabiliyorum. Sıkıntı etmeyin, ben arkanızdayım. Siz merak etmeyin.
Enes. Enes.
Hepimiz kazanacağız ve paralarımızı hakkıyla sahibinden alacağız. Merak etmeyin.
Red team victory.
Yenildik arkadaşlar, Roblox'a geçiyoruz. Şimdi size harika sunduğum şarkıyı duyun. Orospu çocuğu yolda sallana sallana geliyor. Bir tane adamı yakalamış. İki tane bonti diyor. Bir tane Sneakers. Bir tane Doritos Cuboni. Roblox mu oynasak? Bir bakalım oyunlarımıza. Arkadaşlar yani bende Kuylat da var. Ve telefon Tekno Light ne olduğunu bilmiyorum. Sonra burada eğer bu dövüşü kazanan sadece bir kişiye ilk yazan bir kişiye toplam 500 lira hediye. Bir tane 500 lira ilk. Eğer o bilirse buna 500 lira yatıracak. Kemal Paşa'ya gelsin. Koordinatörümü de atayım. Gelsin vallahi 500 lira vereceğim.
Yemin ederim bakın.
Lan sus! Yemin etme günah.
Var. Şu anda 500 liram var. Arkadaşlar, arkadaşım birazcık yalan söylüyor da kendisi birazcık şeydir. Eşektir de. Ama sorun önemli değil. Siz de o Nazlı gibi eşek olmayın. Vay amına koyayım. Neyle açıyoruz lan biz? Hocam çok garip. Hiçbir şey anlamadım. Oy araba. En sevdiğim. Bok gibi araba. Şimdi bu arabayı bitirecek. Of ne kadar da kaslıyız. Beyler. Böyle kaslı olmak istiyorsunuz. Beni izleyin. Şimdi bu oyunu oynayın, kasılın yavaş yavaş. Ne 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 ne. Herhalde araba yapmaya çalışıyoruz.
I am king at ball juggling.
Ve böyle reklamlar çıkmasını istemiyorum.
There's one thing I'm great at, and it is juggling balls. If you can juggle balls better than me, you better install this game.
Öf, Bruno Fernandes. Hocam adam burnunu, bakın. Bir şeyler. Arkadaşlar kendi kendine çıktı. Yanlış şey yaptım. Sıkıntı yok. Ben sizden asla ihmal etmem. Sadece bir el kazanırsak yeter. Roket aldık. Şimdi herkese vuracağız.
Bilal, benim kızımın telefonu verir misin?
Kızına telefonu mu?
Senin telefon nerede?
Dede benim telefon bu.
Ya senin telefon nerede? Sende mi? Ver bana, ver telefonu. Hadi kızım ver bana.
Ha?
İstiyor telefonunu.
Medine'ye ne oynuyorsun?
He?
Arkadaşlar kazanacağız. Extra diye birisi kaldı.
Otur, otur Medine'yle beraber oyna. Bilal, ver şunu.
He. Tamam. Arkadaşlar kazandık, görüşürüz.